Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün imkansız aşklara bir açılım yapacağım. Burada bir hikaye anlatacağım size. Bunun nereden çıktığını, nereden aklıma düştüğünü söylemeyeceğim. <laughs> Ama bu hikayeyi sizinle paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz bir İstanbul'da Galata Kulesi vardır, bir de Kız Kulesi vardır. Galata Kulesi erildir, Kız Kulesi de dişildir. Ve bunlar birbirine bir imkansız aşka tutulurlar. Fakat arada denizler olduğu için de asla kavuşamazlar. İkisi de sabit bir enerjidedir. Fakat Hazarfen Ahmet Çelebi karar verir Galata Kulesi'nden Kız Kulesi'ne uçmaya. O uçuşta aslında Galata Kulesi'nin mektuplarını Kız Kulesi'ne taşıyacaktır. Fakat uçarken bütün mektuplar denize dökülür. Denize dökülen mektuplar sanılır ki hiçbir zaman Kız Kulesi'ne ulaşmadı. Ama orada işte denizin dalgaları devreye girer ve o dökülen mektupların hepsini Kız Kulesi'nin eteklerine taşır. Ve Kız Kulesi artık Galata Kulesi'nin duygularından haberdardır. Yani burada aslında ikisinin birbirini sevip, ikisinin de birbiriyle haberleşmek isteyip haberleşemeyişi bu noktada bir son bulur. Ve ikisi de şundan emin olur, evet biz birbirimizi seviyoruz derler. Şimdi ben bu hikayeyi niye anlattım? Burası bir sır. Fakat bugün şöyle bir açılım yapacağım. İmkansız aşklara bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım bize ne anlatacak burası. İmkansız aşkları ne bekler diyeceğim. Güzel bir açılım yapmayı planlıyorum. Çok aklıma düştü bu. Ve bence bunu duymaya ihtiyacı olanlar var. Bu yüzden böyle bir şey geldi. Ve ben bu açılımı yapacağım. Evet, bugünün ikinci açılımı. Ama bunu yapacağım yani. Hiç üşenmiyorum. Çok isteyerek yapıyorum. İmkansız aşkların bilmesi gereken ne? Açılımı. Tamam mı? Buraya iki tane geldi peki. Şimdi bakalım neler var. Ay, kağıtlarım, kartlarım <laughs> döküldü. Bakalım.
İçeriden sesler geliyor olabilir. Aldırmayınız. Oğlum ve eşim <laughs> içeride. Onlardan da müsaade aldım. Dedim benim bu açılımı yapmam lazım. Evet, bakın burada umutsuz olan bireyler var. Bu açılım onlara geliyor. Haberiniz olsun. Kısa bir açılım olacak bu arada. Tabii kartların gelişine göre değişir yorumlamam ama bunu bilmeye ihtiyacınız var. Bunu hissediyorum. Ya bakın, anne olan bir figürün umutsuzluğu var burada. Bir çocuktan dolayı, çocuk mevzularından dolayı, annelikten dolayı böyle bir şeyler geliyor şu an. Çok masumiyet var burada. Umutsuzluğun yanında aşırı bir masumiyet var ya. Şimdi boş bulduğum yerlere de kartları koyuyorum. Her şeyden de kaçılıyor. Niye? Korkular var çünkü burada. Bak bir döngü. Kırılamayan zor bir döngü. İşte imkansızlığın sebebi de burada başlıyor zaten. Bakalım şimdi. Burada aşırı derecede emek vermiş bir dişil enerji var. Ama burada o kadar farklı bakış açıları var ki burada sanki masumiyet bir noktadan sonra yok edilmiş, yalnızlaşılmış, çok fazla duygularla başlamış, birbirine çok fazla emek verilmiş bir ilişkiden bahsediyor. Ama sonrasında düşüncesiz eylemler yüzünden, farklı bakış açıları yüzünden masumiyetin yok olmasından bahsediyor arkadaşlar. Böyle bir ilişkiden geçmiş olabilirsiniz. Çok emek verilmiş, çok belki aynı döngünün içine sürekli girilmiş. Yaptınız yaptınız olmadı, olduramadınız bir türlü ve sonrasında da bir içe çekilme, bir kapanma, bir inzivaya çekilme yaşanmış. Ve burada da zaten amaçlar artık farklılaşmış, bakış açıları farklılaşmış. Amaç başkaymış ama eyleme bambaşka geçilmiş. Yani burada aslında çok güzel var olan duyguların iyi yönetilememesinden dolayı bir içe çekilme, bir eylemsizlik oldu diyor kartlar. Yani bunu yaşamışsınız. Peki. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Bir bütünün parçası gibisiniz siz o kişiyle. Yani siz hem iç hem dış zenginliği olan insanlarsınız. Yani güzel ve akıllı, yakışıklı ve akıllı. Bunun yanında güven arayan ama güven ararken bir güvenli bir başlangıcın sorumluluğunu alamayan da bir birey var. Evet, burada risk içeren, Belki macera dolu başladı, burası çok riskliydi, özgür ruhlar çatıştı, o yüzden içe çekilindi, özgürlük kısıtlandı bir noktada, bu sorumluluk alınamadı. Hani hayatın akışında bir bozulma oldu ama diyor ki burada yeni bir başlangıç isteniliyor burada. Her iki taraf için bakın tılsım asıyla geliyor. Çok somutta bir başlangıç isteniliyor. Hatta o şövalyeyi alan bir tılsım şövalyesi var. Ama bunun yanında bu insanın getirdiği, beraberinde getirdiği sorumluluklar, yüklendiği zorluklar, acı çekişler, senin üzerine yükleyeceği sorumluluklar da var. Bu noktada da bu kişi biraz daha temkinli davranıyor ve olasılıkları değerlendiriyor olarak gözüktü. Yani evet, biz seninle bir bütünüz aslında enerjisi var. Yani burada biz bir bütünün parçalarıyız. Burada kalpsel konuların konuşulmak istemesi, olasılıkların değerlendirilmesi var anın enerjisinde. Geçmişte yapılan hataların değerlendirilmesi, bir olasılık daha var mı? Bu sorumluluklar alınabilir mi? Ama bunu yapmak isterken de böyle çok sakin, kendinden emin adımlarla ilerlemek isteyen birisi de var. Bakın burada kalpsel konuların konuşulması, kalp ve akıl birliğinin sağlanmak istenmesi var. Niye? Çünkü burada iç ve dış uyum var arkadaşlar. Burada ruhsal bir bütünlükten bahsediyoruz. Bu içe çekilindiği dönemde de olasılıklar değerlendirilmiş. Artık bunun somuta, eyleme dökülmesi isteniyor olabilir. Fakat o kadar yükü ağır biri var ki artık sırtı bükülmüş bir şeyleri kendine dert etmekten, taşımaktan. Bu noktada da bu adımı çok sağlam, düzgün, bütün olasılıkları değerlendirip bir bütün içinde yapmak istediğinden bahsediyor. Çünkü burada gerçekten bir imkansızlığın verdiği bir yük var sırtınızda. Burada duygular iyi yönetilememiş. Duygular var ama şartlar belki müsait değildi. Bu noktada zaten yaşanan içe çekilmeler, düşüncesiz eylemler, amaçların farklılaşması söz konusu. Bakın arkadaşlar, gelecek enerjilerde de yine bu aşkta bir imkansızlık söz konusu. Neden? Çünkü geçmişte yaşanan olayların günümüzde tekrar tekrar etmesiyle beraber işte şu risklerin tekrar var olması, olasılıkların yavaş ilerlemesi, uyumun sağlanamamasıyla beraber bu anda bir adım atılsa bile ilerleyecek enerjide hala o sıkışma yaşanacak. O gece uykusuzlukları, o pişmanlıklar, o geçmişin getirdiği sorumluluklar, tekrar eden döngüleriniz, bu kişiyle olan karmik bağlantınız çözülemiyor. O döngüden bir türlü çıkılamıyor. Sizin burada bu karmik sorunu çözmeniz lazım geçmişten gelen. Neyse bu, bakın kültür farklılıkları olabilir.
Farklı bakış açıları olabilir. Sıkıştığınız nokta burası ise buraya ortak bir çözüm bulmadan burası çok da iyi ilerlemeyecek. Burada bir kadersel karşılaşmanız var. Servet kartıyla geliyor. Yani kader sizi birbirinize hediye olarak sunmuş olabilir ama burada ödülleri alıp lütfu yaşamak yerine bir çatışma. Ama burada şu var arkadaşlar. Bir noktada bir şans yakalama ihtimaliniz var burada. Fakat diyor kartlar, geçmişte takılıp kalırsan aynı döngünün içine düşeceksin. Yani bu insandan size bir adım gelirse geçmiş konuları çözmeden yeni bir adım atmayın. Çünkü eğer burası çözülmezse bu mevzuların tekrarını yaşama ihtimaliniz çok yüksek diyor burada. Siz birbiriniz için bir hediye, bir ödüldünüz. Ruhsal derinliğiniz çok yüksekti. Mutluluk, iyi şans. Burada size verilecek olan o tılsım asıyla gelecek olan o fırsatı avantaja çevirirseniz ve geçmişte yaşanan o sorunları gerçek anlamda çözerseniz bu karmanın çözümü sizin elinizde olur ve ileriye doğru bir fırsat yakalama ihtimaliniz olur diyor burası. Bakın. Servet kartıyla geliyor. Koç, Başak, Boğa, İkizler, Aslan, Yay burçları. Bak, aşk savaş değildir, gördünüz mü? Aşk savaş değil. Sürekli bir savaş olmamalı. Birbirinize yarardan çok zarar verirsiniz. İşte burası. Bu savaş enerjisinden çıkıp burayı çözmeniz gerekiyor. Bitecekse de burası dostça bitmeli. Yoksa birbirinizin döngüsünde sürekli aynı şeylerle karşılaşırsınız. Aynı sorunlarla, aynı sıkıntılarla. Bakın, eğer aranızda bir sorun, bir problem, bir düşmanlık varsa buranın bitmesi lazım. Çok net. Ayrılıyorsan da ayrılacaksın ama dostça yapacaksın bunu diyor burası. Ve sınır. Makul sınırlara sahip olmak önemlidir. Herkes sınırlarını koymak için birbirlerinin duygularından haberdar olmak zorunda. Şimdi bir taraf diyor ki sen böyle yaptın, öbür taraf diyor ki sen böyle yaptın. Ama ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü, neyin olabileceğini konuşmuyorsunuz. Bu noktada da bir savaş enerjisine giriyorsunuz ve sınırlar devreye giriyor. İşte burayı kırmak lazım arkadaşlar. Eğer burası kırılmazsa, bittiyse de bir <coughs> helalleşme, bir hakkını helal et. Bir çok güzeldi ama olmadı. Bir böyle karşılıklı bir uzlaşma yoluyla bitirmek gerektiğinden bahsediyor burası. Bak işte o zaman o yalnız kaldığın süre zarfındaki o acı çektiğin dönem sana yavaş yavaş bir hazine olarak gelecek. <clears throat> Sen bunu eğer dürüstçe kendine verebilirsen, bu illa bir ayrılık olmak zorunda değil burası ama bir kısmınız için burada bir ayrılık söz konusu olacak ama bunu savaşarak yapmayacaksın diyor kartlar. Bunu sulh yoluyla çözeceksin. İşte bu yalnızlık noktasında sen burada barışçıl bir yol izleyip hayatına devam edersen seni bekleyen çok güzel ama çok yavaş bir mutluluk var. Bakın kaplumbağa hızında ama sırtı yüklü. Bu noktada bu yalnızlığını giderecek. Burayı çözümledikten sonra bu yalnızlığını giderecek çok güzel enerjilerin seni bulacağından bahsediyor. Benim hayalimsin, tek istediğim sensin. Görüyor musunuz burada? Hayal ettiğinize kavuşma ihtimaliniz olacak o zaman. Ama dediğim gibi anın enerjisinde mutlak bir başlama ihtimali yüksek tılsıması geldiği için söylüyorum. Fakat buradaki başlangıç o istediğiniz hızda olmayacak. Çok ağır sorumluluklar yükleyebilir sırtınıza. Çok yavaş, emin adımlarla ilerlemek isteyen ve olasılıkları değerlendirmek isteyen biri var. Burası eğer böyle kalpten kalbe bir sohbete girerse, geçmişte yaşadıklarınızı kavga etmeden çözüp birbirinize olan duygularınızdan ve hislerinizden dürüstçe bahsederseniz burada kaderin sunduğu şansı fırsata çevirme ihtimali söz konusu. Neden? Çünkü iki taraf da birbirini istiyor, iki taraf da birbirinin hayali diyor burası. Peki, şunu soracağım açılımı kapatmadan. Bu iş öyle ya da böyle, bitişte veya yeni bir başlangıçta sulh yoluyla çözüme kavuşturulursa sizi ne bekler? Bunu sorayım. Sonra açılımı kapatacağım. Hepinize de şifa olmasını diliyorum. Bence bunu duymanız gerekiyordu arkadaşlar. Ne bekler sizi? Sulh yolunu izlediniz. Her iki durum için. Ay çok geldi. Alamam hepsini. 5 tane kart geldi. Ay bir çekişte alınmaz o. Bak burada diyor ki dersini almış, öğretilerini almış olursun. Şimdi deste altı Aziz geldi. Alacağın dersleri aldın, öğretileri aldın. En düzgün şekilde davranma vaktidir vakit. Bak burada ne diyor? Mahvolmuş, parçalanmanın ne demek olduğunu öğrendin. Bu noktada zaten artık bu noktada her şeye hakimsin enerjisi var. Bakalım. Her zaman barış dili iyidir arkadaşlar. Ya hiçbir şey demesem bile daha iyi yani. Kötü bir şey demektense hiçbir şey dememek daha iyi. Ya bu benim düşüncem ama kartların söylediği de bu. Bak görüyor musun?
Şimdi burayı açıklayacağım. Şimdi burada arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Sulh yolunu izlerken burada çocuk anne etkisi yine geldi. Bekar yalnız bir anne ya da bekar yalnız bir baba. Burada bakım verilerin üzerine titremek. Burada anne olma ihtimaliniz ya da baba olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu enerjide size ikilem yaşatılıyor ama sulh yoluyla çözerseniz bu ikilemden kurtulacağınızdan bahsediyor burası. Bence burası tamamen çocuklarla alakalı bir dengenin bozulması. Belki sizi çocuğunuzdan kıskanan biri oldu hayatınızda ama burasının bir karma olduğu, aslında bunun neden, nasıl sonuçlanması gerektiğini içinizde bildiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Burada tabii ki de <clears throat> bir denge kurulamıyor bu noktada. Burada size acı veren, dengesiz enerjiler yaratan, sizi böyle casus gibi gözetleyen enerjilerin, size iyi gelmeyen enerjilerin bitmesi söz konusu bu noktada. Yani burada aslında sulh yolu izlemeniz sizin yararınıza olacak dedi kartlarda. Burada çok özlenen, hasret çekilen, iç sızısı yaratan bir durum var. Sonu belli olmayan bir aşk diyor burası, bakın. Sonu belli olmayan bir aşkın bitişi ve sizin yükselişiniz söz konusu olabilir. Çünkü merkeze kılıç onlusunu atıyor. Artık yani o casusluk enerjisinden çık, onu takip etmeyi bırak. Orada ne yapıyor, ne ediyor, kiminle konuşuyor, kime vermiş enerjisini, buralardan bir kurtul bir kere. Merkeze bu geliyor. Seni ne beklerdim? Yani senin burayı bir kere bitirmen gerekiyor. Bu insanı artık deli gibi takip etmemen lazım. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Artık diyor bunu içinde bir bitir. Çünkü sen orayı gözetledikçe, oraya baktıkça kendi enerjinden veriyorsun ve bu senin ruh halinde bir dengesizlik yaratıyor ve senin bitik olmana sebep veriyor. Sen şu an önünde iki yol var. Özlem, hasret çekiyorsun evet, ama bu özlemini hasretini çektiğin kişiyle sonun belli değil. Ne olacağı belli değil. Çünkü bir seçim yapılamıyor. Bir tarafta senin stabil hayatın varken bir tarafta seni coşturan, heyecanlandıran o insanın enerjisi var. Ama burada taraflardan birinin çok kıskanç olduğu, bu kıskançlık yüzünden de aranızın bozulduğu gözüküyor. Burada şunu düşünüyor olabilirsiniz. Bu neyin karması? Ben neyin bedelini ödüyorum? Neden böyle oldu? Yani burada anne olmanızın verdiği bir ya da baba olmanızın verdiği bir sorumluluktan dolayı da böyle kendi kendinize Allah'ım hani ben doğru mu yapıyorum? Ne yapıyorum ben? Neden bu benim başıma geldi? Ben çocuğumu çok tabii ki de önemseyeceğim enerjisi var burada ama bu neyin karmasıdır? Neden olmuştur enerjisi çok fazla burada.
Seni ne bekler dediğimde senin bir kere enerjinin yükselmesi %100 yani bu sulh yolunu izlerken. Ama sadece içindeki o merak duygusunu, merak dürtüsünden uyarıp kurtulup bir an önce dengeye gelmen gerekiyor. Bir an önce bunun hayatının bir karması olduğunu kabul ederek, alacağın dersleri aldığını kabul ederek hayatına yön vermen gerekiyor. Özverili, sabırlı ve yardım etmek, senden yardım bekleyen insanlara yardım etmen gerekiyor. Yani burada birazcık önemseme söz konusu. Hayatınızda sizin için değerli olan şeyleri önemsemeniz gerekiyor bu karmanın temizliği için. Bak Aziz kartı görüyor musunuz? Deste altıydı. Neye gelecek? Yani bu değnek ikilisi nereye bakıyor diye çektim. Aziz kartı. Bak sen bu ilişkide neyi öğrenmişsin biliyor musun? Sabretmeyi. Peki bu sana ne kazandıracak? Mutluluk, kupa onlusu. Sen sabretmeyi öğrendin. Artık kendi hayatında neyin doğru olduğunu, ne için emek verirsen ne olacağını, ne için emek vermen gerektiğini öğrendin diyor kartlar. Bu noktada artık ikilemi bırak. Senin enerjini aşağı çeken kişileri izlemeyi bırak. Bu karmanın temizliğini insanlara yardım ederek, hayatında var olan aile düzenini koruyarak, çocuklarına önem vererek, çocuklarını bakım vererek, böyle bir durumunuz yoksa hayatınızda var olan insanları önemseyerek çözebilirsin. Sen onlara yardım edip onlarla ilgilendikçe senin enerjin daha da yükselecek. Özlemini çektiğin kişi seni aslında bir noktada bir kafese kapatmış bir insan. Neden? Çünkü çok kıskanç olabilir. Seni bir seçim yapmaya zorluyor olabilir. Burada sen bunu öğrenmişsin. Neye emek vermen gerektiğini, kimden ne beklemen gerektiğini, işte bu sabrın sonucunda, öğrendiğin bu sabrın sonucunda da sana bir kupa onlusu, mutlu, duygusal bir alan vaat ediliyor dedik kartlar tarafından arkadaşlar. Böyle küçük minik quick bir açılım oldu. Hepinize şifa olsun. Bir sonraki açılımda görüşürüz.